Abim arıyor.
Selamın kavlem.
Bu söz kesilirken tanıştığımız abin mi?
O delim serek çocuk.
Anne ne delim sene, bildiğin manyak o. Allah'ım travmanın etkisiyle yalan söyleme yetimi kaybettim ya.
Ee Gülseren ablam, fazla güvenme yetine döner koy... Neyse ya, ne diyeceğim ben abime? Bismillah. Alo Bünyamin abiciğim.
Nurhayat, beni burada İtalya'da nasıl çağırıyorlar sen biliyor musun? Ha? Benjamin diyorlar bana. Benjamin. Salon bitkisi miyim ben Nurhayat? Benjamin nedir ya? Diyeceğim o ki ben zaten burada gurbetteyim. Benim asabım bozuk. O Şehmuz denen herifin sana en ufak yamuğunda yemin ediyorum ben cinayete aleti olurum Nurhayat.
Şehmuz değil abicim, Rıza. Şehmuz babası.
Babası mı? Sen onun babasına... Çok selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi ilet. Ellerinden öp kendisinin. O ayrı, o ayrı. Nurhayat bak ben sonuçta Floransa'da yaşayan, iç mimari master'ı yapan, Da Vinci'ye, Michelangelo'ya, Michael Jackson'a gönül vermiş bir insanım. Benim tutup da vay efendim damat düğünden mi kaçtı, yok kızımızın namusuydu, şerefiydi gibi böyle alaturkaya aykırı yapacak bir tarzım yok, sen beni biliyorsun. Ben çıkartırım maket falçatamı, direkt kulağına alırım o herifin. Nurhayat kulağına alırım o herifin.
Abicim, Türkiye'de olanlar Batı'dan daha farklı görünüyor. Olay öyle değil. Rıza'nın sekiz kalp damarı meğersem mumbar dolma gibi olmuş, hep tıkanmış. Artık gerdek heyecanı mı yaptı nedir, kalp spazmı geçirmiş. Tuvalette bulduk bunu, baygın dil dışarıda. Acil anjiyoya girdi. Şimdi helikopter ambulansla önce Londra'ya sonra Cleveland'a gönderiyoruz, bypass olacak.
Nurhayat. Burnuma tuhaf kokular geliyor Nurhayat. Floransa'daki bu nehir yazın leş gibi kokuyor Nurhayat. Foseptik mi boşalıyormuş neymiş öyle bir şey dediler anlamadım. Dil bilsem anlayacağım. Bıktım ben buralardan. Vallahi evde tek başıma film seyretmekten gerçek insanlarla hayali karakterleri karıştırıyorum. Vatanımı özledim ben Nurhayat. Geliyorum ben Türkiye'ye. Abi olarak duruma el koyuyorum. Yok yok geliyorum. Şu an parti veriyordum evde. Misafirler falan vardı. Kate Moss, Heidi Klum. Haydi gülüm bırakıyorum misafirleri geliyorum İstanbul'a. Kapat geldim ben. Oh, just a better minute, just a yeah. Just do just yeah, you know, just got a bit of that gonna be just, just better, just do the baby. Oh, better loving, just a, it's better loving.
Allah'ım!
Ama el alemin kızı çat lafı nasıl yapıştırdı buna ciğerim ağzı bal yesin.
Helal olsun.
Dedi yapılır mı böyle öküzlük? Delikanlı kızmış gözüme girdi.
E tamam işte düğün iptal oldu. Araya da yaz girdi, ortalık duruldu. E ailem denize bayılıyor. Geleceğimiz parlak, ablamın <laughs> yüzü vardı. Hadi dağılalım da.
Senin bu relakslığına can kurban. Sen hepimizi gömersin ha.
Sen deniz kenarlarında çömeşirken ben burada etrafa senaryo yazıyordum. Haberin var mı?
İyi bir yapımcı buldun mu bari?
Aa, sen aç da başka bir taraflarına gül ablacığım. Nurhayat'ın ailesi ayrı, çevremizdeki elit kesim ayrı. Yok rahatsızlandı dedik, öyle kıvırdık, böyle kıvırdık, oryantale modern yorum getirdik. Sen o sıralarda kızgın kumlardan serin sulara atlıyordun.
Rezil olduk rezil. Allah'tan Selahattin bütün yaz burada dündürün gazını aldı da otopark işini yatırmadı adam.
Demek ki herkes anladı işte bu işin olmayacağını. Nurhayat olgun kızmış bak bütün bir yaz hiç aramadı beni ha. The end. Bu maceranın sonu.
Sen öyle san, daha birinci perde bitti.
Ha?
Selahattin hocam, sen ne yaptın burada koca yaz ya bir başına?
Ee, ne yapayım canım? Her zaman ne yapıyorsam onu yani.
Babası, bu dün akşam komşunun kızını öpmüş. Kızın anası da bunları görmüş. Mahalleye manşet olduk.
Niye öpüyorsun lan sen kıza?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Kim sana susma hakkı verdi de sen kullanıyorsun? Ha? Konuşacaksın, anlatacaksın. Soru sorulduğunda cevap vereceksin. Hep olumlu, hep enformasyonlu, hep içerikli.
Niye öpüyorsun oğlum sen o kızı? Çirkin lan o kız. <laughs> Bildiğin çirkin kızı öpüyorsun ya.
Yahu Servet Hanım niye köşe kırlenti gibi oturuyorsun orada? Sen de bir şeyler söylesene annesi olarak lan.
Ah boyu devrilesice. Sana verdiğim emekler haram olsun. Ah bağrım yanıyor. Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Yüzümüzü yere çaldın sen. Bana bak cenazeme gelme. Vallahi hakkımı helal etmem ha. Rıza ne yaptın sen ha? Ay ne güzel yanmışsın Arap çocukları gibi.
Anne.
Sen düğünden kaçınca bu lafları biriktirdim söylerim diye. Ama araya vakit girince de sinirim geçti. Olsun yine de içimde kalmasın. Ay nasıl özlemişim oğlumu. Ay bu sabah Rıza dönüyor dediler. Bir sevindim.
Siz nereden öğrendiniz benim döneceğimi?
Afiyet olsun.
Ha. Ya bir demli çay alabilir miyim ben?
Abi çarpıntı yapar.
Çarpıntı mı yapar?
Ihlamur vereyim mi?
Çay ver, çay. Allah Allah. Ya da dur dur kalsın verme.
Ağır ağır abi. Aman acele etme, heyecan yok.
Ben bir yoğurtlu kebap alayım ya.
Ton balıklı salata çok güzel.
İyi o zaman onu sen ye, ben bir yoğurtlu kebap alayım.
Yalnız ben bu sorumluluğu alamam.
Niye? Kötü mü kebap?
Yo, kebap süper.
Ne haber? Çok çok geçmiş olsun. Bol bol dinlen.
Bana mı dedi o ya? Niye geçmiş olsun dedi?
Kalp krizi için herhalde.
Kimin kalbinin krizi? Ben kalp krizi mi geçirmişim?
Ee, gerdek heyecanı olunca.
Ne diyor ya?
Orta içeriye Fernandes, kaleci Pantilimon, Olcay vuruyor savunma. Mutlak bir şansı daha Beşiktaş adına. Manchester
Ey Allah'ım sabır ver ya. Açsana şu maçı.
Ya bir kalbin adamı ol hemşerim. Kalp hastası adamsın. Git evde brokolini ye ya.
Ya bırak, ver şu kumandayı ver.
Kalp hastası adamı hırpalatma bana. İnsan ol. Efendi ol. Gol mü oldu, pozisyon mu derken yanında hık diye gidersin. Kötü hatıraya prensip olarak karşıyım. İmmünü sıkarım.
Ya ben kalp hastası değilim. Ben geçirmedim kalp krizi ya.
Böyle diziyarı da söyledilerdi. Bypass'ta huyu değişti, reddediyor hastalığını dediler. Bence artık yaygara yapma. Paylaş bu konuyla. Kulakçıklara, kapakçıklara bir huzur ver ya.
Yok ya. Başka ne dediler?
Vallahi bütün Cihangir seni konuştu. Damarlar komple mumbar dolma gibiymiş. E, gerdek eczanede üstüne binince direkt cılımlandı.
Ey Allah'ım sen benim aklımı koru ya.
Aklına bir şey olmaz. Kalbine dikkat et. Yavaş. Kenardan kenardan.
Selahattin ne yapıyorsun ya?
Bak, bak anneciğim nasıl irkilti babacığım bu sudan korkuyor. Kalk, kalk hastaneye gidiyoruz. Kuduz aşısı yaptıracağız, kalk.
Yahu hayvan zaten aşılıymış ciğerim. Etraf bakıyormuş. Korkma, hiçbir şey olmaz, kudurmaz.
Allah köpek ısırmadan kuduranları ıslah etsin.
Hayvan bir an korkmuş. Yoksa gayet iyi, sağlıklı. Karnesi falan çıktı ya.
Ya babacığım sen karneye niye bakıyorsun? Bu kafadan bacaklının ilkokul karnesinde yıllarca hal ve gidiş pek iyi yazdı. Şuna bir bak Allah aşkına. Sence bunun hal ve gidişi iyi bir gidiş mi?
Selahattin, ben iyiyim anacığım.
Ya köpek bu çevrenin tanıdık köpeği ya.
Ha eşraftan diyorsun yani.
Sen hiç konuşma çocuğum, hiç.
Son kararınız mı?
Gülistan, sende bir saldırganlık var. Kalk hepimizi ısırmadan doğru aşıya gidiyorsun, kalk.
Selahattin, ben sen tırsıyorsun diye her gün göbeğimden aşı olamam. Hem bu akşam dizim var.
Dizim mi var? Ha tabii canım, tabii. Öncelik sırası bu olmalı, dizim var.
Yani sayenizde hiçbir kafe bana kahve vermiyor ha. Kızlar koluma girip yolda karşıdan karşıya geçirmeye çalışıyorlar ya. Bayağı Cihangir'in hasta adamı olduk ya.
Yahu evladım etrafa öyle yaydık ki yalancı çıkmayalım.
Kalp krizi ha?
E, krizi fırsata çevirdik. Ne var?
Çok geçmiş olsun Rıza'cığım. Dikkat et kendine. Artık düzenli hayat.
Abi, keşke çıkmasaydın. Hava çok sıcak.
Rıza abi, çok güzel tuzsuz sebze çorbam var. Vereyim.
Rıza'cığım, benim dedemin de kalbi hasta. Sıcak banyo yapmayacakmışsın. Söylediler mi?
Ha iyi iyi.
Bir de bunlara her tür şey yasakmış. Yatakta falan hık diye gidiyorlarmış. E kalp zayıf ya. Ne yapayım?
Gel deneyelim bakalım ya kimin kalbi zayıfmış ha?
Aa, deli mi ne?
Evet delirdim vallahi. Kusura bakmayın yani. Hadi gelin bakalım biraz riske girelim. Ha? Biraz çılgın yaşayalım. Ne diyorsunuz? Oh yağlı yağlı kebap. Çok severim. Yanına da böyle güneşin altında gündüz viskisi. Ha? Nasıl risk? Hızlı yaşa genç öl.
Bence yapma.
Boş ver ya. Ne olacak? Ölüm mü dünya? Bana bir duble kahve.
Yok abi veremem.
Bak işte bu çok güzel ya. Kavga çıkartayım ben ya. Ha? Ben nasıl düşünemedim bunu ya kavga çıkartmayı? Adrenalin değil mi en güzeli? Hadi gel. Hadi gel gel gel. Büyük kavga hadi gel.
Yok abi yapma.
Ha. Diyorum ki şöyle kebaptan sonra yürüme bandında şöyle bir koşayım ha? Nasıl? Arkasından bir Luna Park'a gideyim. Şöyle bir hız trenine bineyim. Ondan sonra eve gireyim bir korku filmi atayım. Bak güzel olmaz mı? Ha? Ondan sonra sabaha karşı mesela bir gece kulübü. Bak o da güzel olur. Hmm. Diyorum ki içip içip eve geleyim. Evde de şöyle kaynar suyun içine alkollü sarhoş gireyim. Oh! Mis gibi. Hayat bu ya. Başka ne olabilir ya böyle tehlikeli? Ha! Ulan küçük mavi haplar. Küçük mavi hapı olan var mı? O küçük mavi haplardan var mı kimsede? Yani ihtiyaçtan değil yani. Yani maksat heyecan.
Bana ne be?
Kahvem nerede kahvem? Duble olsun. <laughs> Ya. Oh. Ya bu enerji içeceğiyle alkol beraber sakat diyorlar. Kap gel bakayım bir tane kardeşim sen bana. Kimin kalbi zayıfmış bir görelim. Ha?
Nedir?
Allah!
Ne oldu be?
Oh, oh. Ben de, ben de fena bir göğüs ağrısı var ya.
Rıza! Hadi beş çayı.
Göğsüm sıkışıyor gibi.
Gerçekten mi?
Vallahi çok kötü.
Ha. Anladım. Arkadaşız kankayız hesabı ha?
Ha?
Anladık anladık.
Ah, tıkanıyorum bayağı ya.
Hadi ya. Ee, göğüs ağrısından bir şey olmaz kardeşim, boş ver.
Yalnız buralarda falan bayağı bende bir böyle baskı var. Bir sürekli böyle bir terleme geliyor.
Ne oldu Rıza? Ha?
Anne hiç iyi değilim ya. Bayağı böyle sıkışıyor yani.
Gel gel otur oğlum, otur şöyle gel. Doktor bey baksın gel.
Oh. Aletlerimi getireyim o zaman. Nabız normal.
Normal mi? Lan kalbim boğazımda atıyor be.
Arkadaşım sen doktora güvenmiyor musun?
Sucuk gibi oldu ayol.
Bence hazımsızlık. Fazla ciddiye almayalım. Ben tıp hekimiyim. Hata mı yapacağım? Hem de çok sevdiğim bir arkadaşımın sağlığı söz konusuysa, risk olsa ben söylerim.
Yalnız ben vallahi her an bayılabilirim ha.
Oğlum bir soda falan mı? Bak mide diyor doktor.
Nefes bile alamıyorum ya. Yedim, içtim. Viski, stres, sıcak. Oğlum baba bir sakata gelmeyeyim ben ya. Bak sağ kolumda ağrımaya başladı ha.
Oğlum bir şey çıkarsa ben bu mesleği bırakırım. Şu an ablamın üstüne yemin ediyorum.
Sen niye göz kırpıyorsun bana ya? Ben burada canımla uğraşıyorum ya.
Ha? Alo Emir.
Kardo nasıl gitti Çağatay'la kalp krizi olayı? Herif bayağı hazırlandı ha. <laughs> Alo? Geldi mi oraya Çağatay abi? Bora?
Ah! Ah ben gidiyorum. Allah hakkınızı helal edin.
Oğlum ne yaptın?
Yahu oğlum abartma. Bak her şey gayet normalmiş, mide diyor doktor ya. Sen doktora güvenmiyor musun?
Ümmeti Muhammed! Ambulans çağırın!
Rıza!
Abla.
Ne oldu kardeşim? Ay bir, bir şey kırk kırk kere söyleyince kalp krizi falan mı? Ne oldu? Neden bana?
Yok yok öyle sandılar.
Ya.
Mide çıktı.
Mide.
Gastrit var ya benim.
Ha.
O da öyle göğüse kola vuruyormuş.
Ya.
Ah, bak hala yanıyor. Şöyle bir ekmek köşesi falan var mı ya? Açık suyunu alsın. Sen niye geldin?
Selahattin ben kuduz oldum diye benden korkup duruyordu ya.
Ee, aşı mı olmaya geldin?
Yok.
Ne oluyor?
Benden korktu, kaçarken düştü, bileğini burktu. Allah'ın tokadı yok.
Sana ne oldu lan? Kalp mi yine?
Yine mi?
Az rahatladın mı oğlum?
Anne.
Ya, ya, ya. Ah.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Geçmiş olsun. Efendim, ben tıbbı bırakıyorum. Arkadaşımı tehlikeye attım. Şu anda gencecik bir insanın benim ihmalim yüzünden helvasını yiyor olabilirdik. Bu duygu adeta sanki Hipokrat sürekli enseme hohluyormuş gibi bir ömür boyu beni takip edecek. Artık bu çok sevdiğim mesleği yapamayacağım. Kendinize başka bir aile hekimi bulunuz. Sağlıcakla.
Olmaz saçma. Sen yine doğru teşhis koydun ciğerim.
Evet ama o anları yaşadıktan sonra...
Hiçbir şey olmaz.
Yok yok ben artık doktor değilim.
Doktorsun doktorsun.
Değilim değilim.
Bizim için doktorsun.
Olmasam... Ya hiçbir şansım yok.
Fıs.
Zaten o köpüren ilaç da benim baş ağrısımı çat diye kesti.
Doktor, benim şu topuk dikenine bir daha bakıver hadi çocuğum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.